Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir sonraki onu arkadaşlar bir sonraki videomda Angry Neighbor'da çekeceğim. Kaç var bakalım. Elimi kapattım. yirmi bir. on yedi. Ya Habibi bismillah. Ya niye bir şey çıkmıyor? Aha ya niye çıkmıyor? Kime kostüm? Biliyordum. Logosundan anladım. Bir şey daha çıksın. Lütfen. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunlar çıktı. Bakayım daha başka bir şey var mı? Arkadaşlar bana yeni çıkan şey karakterle oynayayım mı? Ve Lumi'yi açtım arkadaşlar. Bedava veriyordu ya. Brawl Stars, Brawl Stars oynayanlar sadece anlayabilir.
I wish you all the stamina. Monille.
Ve oynayayım bari. Daha hiç oynamadım. Arkadaşlar sadece on dakika çekeceğim videoyu. O yüzden o kadar yer ayırtamıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like at, abone ol, yorum.
Going in at two hundred feet per minute.
Şimdi gidiyor Lumi, Lumi. Şimdi Ronaldo kaleye baktı. Ronaldo, Ronaldo. Ne alakaysa Ronaldo.
Round finish.
Hep aynı şeyden verilir mi? Brawl Stars. Neyse. İlk maçımızı yendik. Bakalım ikinci maçımız. Ya ben de Lumi aldım. Adam da Lumi almış.
Team Encore.
Onlarda Güney Kore biri var. Çince ve Japonya mı Güney Kore mi? Bilemiyoruz daha. Çince mi? Avustralya mı? Bile, bil...
Hurt my butt and sat on the bricks dance.
Belli değil. Arkadaşlar hatırlarsanız
Are we done yet?
PlayStation videomu çekmiştim. Ona çok şey gelmiş yani. Şeyler gelmiş. Bir de
Nothing to less.
benim Arda Arda videoma da çok izlenmiş. Kim izlediyse sağ ol. Çok izlemişler.
I wish you all the stamina. Life is not just dancing on roses. Hurt my butt and sat on the bricks dance. I get my kicks from my sticks.
Ortaya çıktım. İki kişi öldürdüm.
Tulta munille!
Arkadaşlar. Yeah. Üçüncü maçıma geçiyorum. Ekran da böyle. Niyeyse. Ya yine adam Lumi almış.
This is deeply uncomfortable.
Farklı adam da.
Pain doesn't kill, but it left dancing like a cymbal.
Arkadaşlar istiyorsanız buradaki yazıyı okuyup arkadaş olabilirsiniz yani. Ama belki ben tek oyunda, oyunda değilimdir.
I wish you all the stamina.
Çok sesi açık. Bir şey çıkmadı. Hoş çıktı.
This is deeply uncomfortable.
Drum roll, please. I won't be getting up from this.
Ar- arkadaşlar yenilene kadar videoyu çekeceğim. Şurada niye Max var? Ben onu anlamıyorum. Max'in tipe bak. Max Energy. Bu enerji. Şili enerji.
Drum roll, please. But in jokes about. Yes, I miss the
Ya. Birinci gol attı.
This is deeply uncomfortable.
Arkadaş çok az isimleri koyanlar kişiler var ya, ben onlardan sinir olmuyorum ama çok saçma oluyor.
Please. But in
Yürü git lan sen de.
life is not just dancing on roses.
Ya. Ben dedim ki destansım çıkacak dedim. Ha kredi. Anam. Destansı çıkacak zannediyorum bak. Hep. Bakayım kaçıncı bölümdeyim. Oraya geçmişim. Efsanevi az kalmış. Arkadaşlar efsanevi çok az kalmış. Bak arkadaşlar. Ben birden ikiye geldim. Üçten dörde dörtten sonra bunlara geldim. Bunları geçtim, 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 geçtim. Daha buraya gelmişim. Bu da efsaneviye çok yakın. Arkadaşlar bunu açmamı... Bu kimse? Kral mı? Ne lan? Arkadaşlar bence bu daha iyi. Bu daha iyi. Sınırsız elmas var bir de. Elmas var. Ne güzel gidiyordum.
I get my
Yeah. Arkadaşlar bu maçı kazanırsak videoyu bitireceğim.
Face the necklace
Arkadaşlar.
Seven black leaves and broken teeth. Even the smallest has holes.
Ana.
I won't be getting up from this.
Ne oluyor oğlum? Bunu kim çizdi? Onun yerine bunu çizsem olur mu? Lumi de çok iyi karaktermiş. Arkadaşlar gol attım. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Şunu açayım da bari. Bitireyim. Şunu açayım. Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz ve bay bay.